Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı Vakfı olarak biz şu anda muhtaç ailelerle Afganistan'dayız. Gıda paketlerimizin dağıtımını şimdi biraz sonra yapacağız inşallah. Bize yardımda bulunan, bağışta bulunan tüm hayırseverlerden Allah razı olsun. Burada ümmetin bir parçası olan bu kardeşlerimizin ihtiyaçlarını gidermek için seferber olmuşuz. Bugün buradayız. Yardımlarımız devam edecek inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim hayırlarınızı kabul eylesin inşallah.
Allah bulara acri azim nesip etsin. Allah bulara rızkı halal nesip eylesin. Allah buların günahlarını affetsin. Allah bu yardım edenlerin ailesinden merhumlu bar bolsa, vefat eden bar bolsa, Allah onların caylarını cennet eylesin. Allah onların günahlarını affetsin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mahşer gününde onlara şifaat etsin. Ve sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.